Emre, bak Emre, bunlar mikroplar. Bunlar mikroplar. Batır parmağını oğlum. Batır, batır, batır. Bak, anne batırsın mı bak? Anne batırdı. Aa, elim hep doldu. Elim hep pis oldu, mikrop oldu. Aa! <laughs> Bak şimdi, bak şimdi ne yapacağım? Elimi sabuna sürüyorum. Bak bu sabun. Sabunu sürüyorum. Sür sür sabunla sabunla yıka yıka yıka. Bak şimdi tekrar batırıyorum. Emre bak bak. Emre bak. Oo, mikroplar kaçıyor. Oo, bak Emre nasıl kaçtılar. Bir daha sabunu süreyim. Oo, mikroplar gidiyor hep. Evet, mikroplar hep gidiyor sabunla. Bak yıka yıka yıka. Hadi kale, kalemle mi yapacaksın? Hayır Emre. <laughs> İyi hadi onunla yap. Evet, kalem hep mikrop oldu. Batır sabuna. Sabuna batır. Sabuna batır. Aferin. Aa, mikroplar gitti mi oğlum?